Merhaba arkadaşlar. Ben Mersin'den Serkan. Bu videoyu çekmemdeki gayem çok ciddi bir konu. Beni tanıyan arkadaşlar beni bilirler. Ben biraz esprici bir insanımdır. Belki bunu bir şaka mahiyetinde ya da espri mahiyetinde çektiğimi düşünebilirler. Hayır, asla. Hele hele bu sıkıntılı dönemde, bu bunalımlı dönemde aslında çok da ihtiyacımız olan bir şey. Espri, şaka, gülme ama maalesef bırakın gülmeyi, eğlenmeyi, insanın sohbet edesi bile gelmiyor. İnşallah Allah'ın izniyle bugünlerde geçecek diyorum. Direkt konuya girmek istiyorum. Bugün sabah bu videoyu çekmemdeki gayem öncelikle astronomiye ve astrologlara inanıp inanmamanızla ilgili bir şey. Ben inanıyorum, çok araştırdım. Daha öncelerde videolarını da izledim. Bir kere şunu söyleyeyim, astrologlar falcı değillerdir. Astrolog, gerçek astrologlar gezegenlerin, yıldızların hal ve hareketlerine ve reaksiyonlarına göre açıklamalarda bulunurlar, yorumlar yaparlar. Bunlardan bir tanesi dünyaca ünlü Su Karakuş isminde bir hanımefendi. Çok dünyaca ünlü bir astrolog. 2019 yılında şöyle bir açıklama yapmıştı. 2020 yılının ilk aylarındaydı. Dünyayı çok büyük felaketler bekliyor dedi. Toplu ölümler olacak dedi. Bu bir savaş da olabilir dedi. Bu bir virüs de olabilir dedi. Bugün görüyoruz işte bu virüsü. Bana göre bu da bir savaş, biyolojik savaş. Katılırsınız ya da katılmazsınız. Aynı kişi, aynı hanımefendi dün bir açıklama yaptı. Ben onu da izledim. Az sonra onu ben size izleteceğim. Dedi ki bu koronavirüsünden kurtulma tarihimizden bahsetti. Bakın başlangıç tarihini bahsettiği gibi kurtulma tarihimizden de bahsetti. Tabii ki önce Allah bilir bunu ama dediğim gibi gezegenleri de Rabbim yarattığı için gezegenlerin hal ve hareketlerinden bu hanımefendi ve bunun gibi birçok astrolog yorumlar yapıyorlar. Yine gezegenlerin hal ve hareketlerinden, yapacakları hareketlerden yola çıkarak böyle bir açıklama yaptı. Önce bir videomuzu izleyelim. Videodan sonra tekrar görüşürüz.
Merhaba sevgili astroloji severler. Ben uzman astrolog Su Karakuş. Bir önceki videomda söz verdiğim gibi 2020'nin en güzel dönemlerinden bahsediyor olacağım bu videomda. Evet, hepimiz çok endişeliyiz. İşe dönmek isteyenler var, evde kalmak istemeyenler var, kapalı ortamda olmak istemeyenler var, aktif hayatta, üretim halinde olmak isteyenler var, atamalarını bekleyenler var. Elbette mali konularda kaygılı olanlar var. Bütün bunlar ne zaman bitecek? Koronavirüs ne zaman hayatımızdan çıkıp gidecek merak ediyorsunuz. Şimdi bununla ilgili en güzel tarihleri sizinle paylaşıyor olacağım.
Öncelikle bu hastalığın ve birçok salgın hastalığın nedeni Plüton'un yaptığı sert açılardır. 12 Ocak'ta Satürn ve Plüton kavuşumu zirve yapmıştı hatırlarsanız. Bu kavuşumun hemen ardından da Türkiye'de de çok ciddi önlemler alınmaya başlandı ve nihayet birçok ülkeye salgın yayıldı. Sadece salgın hastalık değil, beklentimiz toplu ölümlerin bir biçimde gelmesiydi. Bunu da çok önceden hazırladığım birçok videoda anlatmıştım, birçok yazımda da vurgulamıştım. Çünkü işin içinde Jüpiter'in de parmağı vardı maalesef, Oğlak Burcu'ndan bir geçiş yapıyordu. Şu sıralar Mars da aynı şekilde yine Oğlak Burcu'ndaki geçişini sürdürüyor. Dolayısıyla olumsuz günler bir müddet daha devam edecek gibi görünüyor. Ama her kötü şeyin sonu olduğu gibi koronanın da elbette sonu var. Plüton'un retro olduğu tarih 25 Nisan. Hemen 15 gün öncesinden itibaren hız kesmeye başlayacağını zannediyorum. Çünkü bugün itibariyle Satürn de Kova burcuna yerleşti. Artık evrensel değerlerle ilgili farkındalık kazanmamıza yardım edecek Satürn. Elbette bir müddet özgürlüklerimizin kısıtlandığını düşünüyor ve hissediyor olacağız ama 11 Mayıs itibariyle Satürn de retro harekete geçince artık ne ev hapsi kalacak ne diğer yasaklar kalacak. Ama umarım aklınızda hijyenin önemi kalacaktır ve vahşi doğayı yok etmemek, özellikle vahşi hayvanları yememek, evcilleştirdiğimiz hayvanları yememek konusunda da umuyorum her biriniz daha dikkatli olacaksınızdır. Çünkü birçok salgın hastalığın nedeni aslında evcil ya da vahşi hayvanların yenilmesi, yenilerek, pişirilerek bile olsa tüketilmesi. Maalesef hatırlayanlar bilir. İlk koyun ve keçiden bulaşmıştı kızamık salgını. Domuz gribini, kuş gribini zaten pek çoğunuz da biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, izlediniz. Yine söylüyorum, astronomi ve astroloğa inanırsınız ya da inanmazsınız. Ben özellikle de bu hanıma çok inanıyorum. Hani işime geldiği için değil, böyle aa işte içime su serpildi ben bu kadına inanıyorum değil. Daha önceki videolarını YouTube'dan, Google'dan, Instagram'da canlı yayın yapıyor haftada 2 gün. Buralardan izleyebilirsiniz. Bunu 2 gündür yapmıyor. Daha önceki yıllardan beri yapıyor. Çok ünlü bir astrolog. Bence izlemelisiniz. Ama yine söylüyorum, Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sağlık Bakanımızın söylediği gibi asla tedbiri elden bırakmayalım. Steril gezelim. Hatta ve hatta evden dışarı çıkmayalım. Mecbur kalmadığımız müddetçe, ama mecbur çalışmaya giden, işe giden arkadaşlarımız var. Allah onların da yar ve yardımcısı olsun. Zor bir dönemden geçiyoruz. İnşallah kurallara uyarak, Allah'a sığınarak ve tedbirimizi elden bırakmayarak Türkiye nelerin üstesinden gelmedi? Bunun da üstesinden geliriz. Allah'a emanet olun.